Merhaba sevgili öğrenciler, ben Yasin Tan. Bugünlük dersimizde sekizinci sınıf matematik birinci ünitenin EBOB-EKOK konusunu göreceğiz. Başlayalım. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde neler öğreneceğiz bir bakalım. Bugünkü dersimizde işlenecek konuyu şu şekilde özetleyebiliriz. İki veya daha fazla sayının EBOB ve EKOK'unu bulma üzerinde duracağız. Bir bakalım. Sevgili öğrenciler, günlük hayatta bu konuyu nerede karşılaşabiliriz? Günlük hayatta ben bu konuyu nerede kullanabilirim gibi düşünebilirsiniz. Bir düşünelim. Bir marketin açılışında her dokuzuncu müşteriye gazoz, her on beşinci müşteriye ise kola hediye edilmektedir. Marketin açılışına yüz müşteri geldiğine göre kaçıncı müşteriler hem gazoz hem de kola alırlar? Evet sevgili öğrenciler, günlük hayatta bu gibi sorular karşımıza çıkar. Bu gibi sorularda neyi kullanacağız? EBOB veya EKOK. Bakalım. İşte EBOB ve EKOK konusuna geldiğimizde EBOB en büyük ortak bölen. Nedir bu en büyük ortak bölen? İki veya daha fazla sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne bu sayıların EBOB'u denir. A ve B doğal sayıların en büyük ortak böleni EBOB A, B veya A virgül EBOB şeklinde de gösterilebilir. EBOB bulma konusuna geldiğimizde ise EBOB bulma konusunda yapmanız gereken şudur. Birinci adım en küçük asal sayıdan başlıyoruz. En küçük asal sayı kaç? iki. En küçük asal sayı yazdığımızda sayılara bakıyoruz. Eğer her iki sayı da buradaki asal sayıya bölünüyorsa o sayıyı işaretliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz gibi sevgili öğrenciler, buraya baktığımızda on iki ve on sekiz. En küçük asal sayı kaç? iki. En küçük asal sayı ikiyi yazdığımda buraya bakıyorum. on iki, iki ve on sekize bölünür mü? Evet. on iki ikiye böldüm altı. on sekizi ikiye böldüm dokuz. Burada dikkat etmemiz gereken şöyle bir durum var. Eğer burada görülen sayı her ikisine bölünüyorsa o zaman ben buna şöyle üstüne bir çizgi koyayım. Bir sonrakine geçiyorum. altı ve dokuz. Yine iki ile devam ediyorum. Çünkü altı ikiye bölündüğü için iki ile işleme devam ediyorum. altıyı ikiye böldüğümde üç, dokuz ikiye bölünmediği için aynen aşağı indiriyorum. Şimdi ben iki tane sayıya bakıyorum. üç ve dokuz. İkisi de ikiye bölünmediği için bir sonraki asal çarpan üç ile devam ediyorum. üç ile devam ettiğim için üç üçe bölünür bir, dokuz üçe bölünür üç. Şimdi ben burada üç ve dokuzu üçe böldüğüm için ikisi de üçe bölündüğü için o zaman üçün üzerine bir çizgi koydum.
Devam ediyorum. Bakın üç kaldı. üçü tekrar üçe böldüğümde bir. Aynı şekilde burada görmüş olduğunuz altı ve dokuz asal çarpanlara böldüm. Şurada bir ve bir çıktığı için işlem bitti. bir bulduğum için şuraya geliyorum. Bakın şuraya. Burada görmüş olduğunuz iki ve üç. Her ikisi de ortak olarak bölündüğü için bakın ortak bölenler çarpılarak EBOB bulunur. Yani diyor ki burada görmüş olduğunuz ortak sayıları çarptığınızda o iki sayının EBOB'unu bulursunuz. Nasıl mı? Diyorum ki EBOB on iki ve on sekiz. Burada ortak olarak böldüğüm hangileri var? iki ve üç. Siz bu iki ve üçü çarptığınızda neyi bulmuş olursunuz? EBOB bulmuş olursunuz. EBOB bu şekilde bulunur. iki veya üç tane sayı buraya yazdığınızda asal çarpanlara olarak ikiden başlıyorsunuz. Eğer ikiye bölünüyorsa iki ile devam ediyorsunuz. üçe bölünüyorsa üçe devam ediyorsunuz sevgili öğrenciler. Burada on iki ve on sekiz ikiye de bölünür, üçe de ortak olarak bölündüğü için o zaman on iki ve on sekizin EBOB'unu bulurken ortakları çarptım, altı çıktı. Demek ki on iki ve on sekizin EBOB'u kaçmış? altıymış. Devam ediyoruz. Şimdi ekok nedir? Ona bakalım. iki ya da daha fazla doğal sayının ortak katlarının en küçüğüne, bu sayıların en küçük ortak katı kısaca ekok denir. Şu şekilde gösterebiliriz. Ekok A virgül B veya A virgül B ekok şeklinde de gösterilebilir. Yani bu iki şekilde karşımıza çıkabilir. Sıkıntı yok. Bakalım ekok nasıl bulunur? Ekok bulma yoluna geldiğimizde aynen EBOB'da olduğu gibi sayımızı yazıyoruz. Çizgimizi çizdikten sonra en küçük asal sayıdan başlıyoruz. En küçük asal sayı kaç arkadaşlar? iki. iki ile başlıyorum. on iki ve on sekiz ikisi de ikiye bölündü. Çok güzel. Burası altı, burası dokuz. Devam ediyorum. altı ve dokuz iki ile devam ediyorum. Niye? Çünkü altı ikiye bölünür. altıyı ikiye böldüm. Burası üç, şurası dokuz. Çünkü dokuz ikiye bölünmüyor. Devam ediyorum. Şimdi burada görmüş olduğunuz iki, her ikisi de ikiye bölünmediği için bir sonraki asal çarpan üç yazıyorum. üçü yazdığım için üç üçe bölündü. bir, dokuz üçe bölündü. üç. Peki bitti mi? Bitmedi. Niye? Buradaki sayıda bir bulmam lazım. Buradaki sayıda bir bulmam lazım diyorum ve devam ediyorum. üçü tekrar üçe bölüyorum. bir. Şimdi on iki ve on sekiz bir buldum mu? Buldum. O zaman diyor ki bütün bölenler çarpılarak ekok bulunur. Bütün bölenler nerede? Şurada.
Yani ekok on iki, on sekiz, şuradaki böleleri çarptığınızda ekok bulursunuz. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç, iki kere iki dört, dört kere üç on iki, otuz altı çıktı sevgili arkadaşlar. Bu şekilde ekok bulunur. Ekok bulma yöntemi şu. Buradaki sayıları asal çarpanlara bölerek buradaki asal çarpanları çarparak ekok buluyoruz sevgili öğrenciler. Ekok bulma bu şekilde. En çok dikkat etmeniz gereken yer şurasıdır. Bir buluncaya kadar devam ediyorsunuz. Bir bulmasanız ve işlemi yarıda bırakırsanız sonuç yanlış çıkar. Devam edelim. Şimdi EBOB ve EKOK konusunu ele aldık. Peki EBOB ve EKOK konusu arasındaki mantık nedir? Şimdi sevgili öğrenciler, tepsinin önünde bir karpuz olduğunu düşünün. Siz karpuzu küçük eşit dilimlere keserseniz bu büyükten küçüğe, yani büyük parçadan küçük parça elde etmiş olursunuz. Bu EBOB'tur. Bu mantıkta kullanabilirsiniz. Peki EKOK nedir? Siz o küçücük dilimleri, eşit dilimleri birleştirirseniz bir karpuz olur. Yani küçükten büyüğe gitmiş olursunuz. Bu sefer de ekok olur. Bu şekilde düşünebiliriz. Bir bakalım. Dersimizin başlangıcında size demiştik ki bir marketin açılışında her dokuzuncu müşteriye gazoz, her on beşinci müşteriye ise kola hediye edilmektedir. Marketin açılışına yüz müşteri geldiğine göre kaçıncı müşteriler hem gazoz hem de kola alırlar? Mantık şu. dokuzuncu kişiye gazoz, on beşinci müşteriye ise kola hediye edilmektedir. Ve yüz tane müşteri var. Acaba ha, kaç tane müşterimiz hem gazoz hem kola almıştır? Bir bakalım. Şimdi dokuzun ve dokuzun katları sarı renkte, on beş ve on beşin katları ise mavi renkte gösterilmiş. Peki buradaki yeşil renk ne anlama gelir? Yeşil rengin anlamı şudur sevgili öğrenciler. Siz dokuz dokuz saydınız, dokuzar dokuzar saydınız, karşınıza şöyle kırk beş geldi. on beş on beş saydınız, yine karşınıza kırk beş geldi. Ve doksan geldi. Peki niye? Bu da demek oluyor ki dokuzun ve on beşin ekoku kaç? kırk beş. En küçük ortak kat kaç oldu? kırk beş. Ekok bulmanın diğer bir yolu da bu şekilde. Siz dokuz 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 diye sayıyorsunuz. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, elli dört bu şekilde geliyorsunuz. yüze kadar gelmemiz lazım. Çünkü yüz tane müşteri vardı. on beşin katları ise on beş, otuz, kırk beş. Bakın kırk beş ve doksan. Şimdi dokuz ve on beşin ekoku kırk beş çıktı. yüz kişi vardı bizim marketin açılışına katılanlar. Bu kişiler arasında kaçıncı kişiler hem kola hem gazoz alır? Hem kırk beş hem doksan. Niye? Çünkü kırk beş ve doksan on beş ve dokuzun katıdır sevgili öğrenciler. Ekok bulmanın diğer bir yolu da budur. Evet sevgili öğrenciler, bir bakalım. Şimdi size demiştik ki EBOB ekok konusu mantığı şu da olabilirdi. Yani siz büyük parçadan küçük parçaya gelirseniz EBOB olabilir.
Ama küçük parçadan büyük parçaya gidiyorsanız ekok. Bakalım. Bir torbadaki cevizler beşer ve altışar sayıldığında hiç ceviz artmamaktadır. Buna göre torbada en az kaç tane ceviz vardır? Arkadaşlar, bir torbada beşer beşer ve altışar altışar sayıyorsunuz, ceviz artmıyor. Mantık şudur. Yani torbadaki cevizler beş, on, on beş, yirmi gibi çekiyorsunuz. Hiç artmıyor. Yani torbada kalmıyor. Ya da altışar altışar torbadan çekiyorsunuz, yine artmıyor. Mantık şu. Siz ne yapıyorsunuz? Beşer ve altışar saydığınızda artmıyor. Demek ki ceviz sayısı beşten de büyük, altıdan da büyük. Ne yapıyorsunuz? beşten ve altıdan, yani küçük parçadan büyük parçaya geçişte ekok kullanıyoruz. O zaman diyoruz ki şöyle beş ve altının ekoku. Niye ekok? Azdan çoğa gidiyoruz. Hemen bulalım. beş ve altının ekoku. Bakın burada şöyle bir şey var. En küçük asal sayıdan başlıyorum. iki ile başladım. Burası beş, üçü, altıyı ikiye böldüm üç. Devam ediyorum. Bakın beş ve üç ikisi de ikiye bölünmediği için bir sonraki asal sayıya geçiyorum. Kaç? üç. Bakın beş tekrar üçe bölünmüyor. Burası bir. Buraya geldiğimde beş ve bir var. beş ve bir, beş. Bakın beşe bölünüyor. Burası bir. Şurada bir, bir buldum mu? Evet. Demek ki burası ile işlem bitti. Şu görmüş olduğunuz asal çarpma kısmına geliyorum. Şuraya geliyorum. Bana lazım olan o taraf. Niye? Azdan çoğa gittiğim için ekok lazım. Ekok neydi? Şuradaki asal çarpmaların çarpımı. Hemen yapıyorum şurada. iki çarpı üç çarpı beş. Yani otuz. Demek ki bu torbada ceviz sayısı en az otuzdur. Peki niye en az dedi? altmış da olabilir. Niye? Çünkü beş ve altışar saydığınızda otuz sayısı hem beşe tam bölünür hem altıya tam bölünür. En az demesi sebebi şu, altmış da olabilir. otuzun katları otuz, altmış, doksan şeklinde olduğu için en az demesi sebebi budur sevgili öğrenciler. Devam edelim. Şimdi diyor ki Yaren ağırlıkları kırk sekiz kilogram ve kırk iki kilogram olan iki çuval siirt fıstığını birbirine karıştırılmadan aynı ağırlıktaki çuvallara doldurmak istiyor. Buna göre çuvallar en fazla kaç kilogram fıstık alır? Şimdi sevgili öğrenciler, mantık şudur. Elinizde kırk sekiz kilogram ve kırk iki kilogram iki çuval var. Siz bunları aynı olacak şekilde, bakın aynı diyor. Aynı ağırlıktaki çuvallara doldurmak istiyorsunuz. Bir çuval en fazla kaç kilogram fıstık alır? Mantık şu. kırk sekiz ve kırk iki demek ki sizin çuvalınız kırk sekizden az olacak ve kırk ikiden az olacak. Büyükten küçüğe geldim. Ne yapacağım? EBOB kullanacağım. Mantık şu. Elimde kırk sekiz ve kırk iki kilogram ağırlıklar var. Bu kırk sekiz ve kırk ikiyi benim küçük torbalara doldurmam gerekiyor ki en fazla olması lazım. Şimdi kırk sekiz ve kırk iki dedim ki ben burada EBOB kullanacağım. Niye EBOB kullanacağım? Büyükten küçüğe geldim ya da büyük parçadan küçük parçaya geldim. kırk sekiz ve kırk ikiye bakıyorum. En küçük asal sayıdan başlıyorum. Kaç? iki. Bakın kırk sekiz ve kırk iki ikisi de ikiye bölündü mü? Evet. O zaman ben ne yapıyorum? Şöyle ikiyi çiziyorum. ikiyi çizmemin sebebi şudur. İkisi de ikiye bölündü. kırk sekizi ikiye böldüm yirmi dört. kırk ikiyi ikiye böldüm yirmi bir. Şimdi peki işlem bitti mi? Bitmedi. Devam ediyorum. Aynı şekilde ikiye bölünen sayı olduğu için ikiye devam ediyorum. yirmi dörtü ikiye böldüm. Şu taraf on iki, burası yirmi bir. Niye yirmi bir? Çünkü yirmi bir ikiye bölünmüyor. Devam ediyorum. Aynı şekilde ikiye bölünen sayı var. on ikiyi ikiye böldüm. altı, yirmi biri tekrar yazdım. Bakın tekrar ikiye bölüyorum. Niye? Çünkü altı var. altı ikiye bölünür. Şu taraf üç, şu taraf yirmi bir. Bakın buraya kadar gelinceye kadar hiçbir tane sayı iki dışında burada kırk sekiz ve kırk ikiye ortak bölünmedi. Demek ki şu ana kadar devam ediyoruz. Şimdi buraya geldiğimizde ise şurada üç ve yirmi bir, üç ve yirmi birin ortak olarak ikiden sonraki asal çarpan kaç? üç. Hemen üç yazıyorum. Bakın üç üçe bölündü bir, yirmi biri üçe böldüm yedi. Şurada bir şey çıktı. üç ve yirmi bir ikisi de üçe bölündüğü için o zaman üçü yine yuvarlak içine alıyorum. Nedeni ikisi de ortak bölündüğü için. Bir bakalım. Bakın yedi kaldı burada. yedi üçten sonraki asal sayı beşe bakıyorum. beşe bölmediği için yedi, bir sonrakiye geçiyorum. yediye geçiyorum. yedi yediye böldüğü için bir. Bakın ikisi de bir bulduktan sonra işlem bitiyor. Şimdi ben bunları yaptıktan sonra dedim ki büyük parçadan küçük parçaya geçiş var. O zaman EBOB. EBOB neydi? Şuradaki çarpanlar içinde ikisinin ortak bölenleri çarparak EBOB buluyordum. Hemen bakalım. Diyorum ki EBOB kırk sekiz ve kırk iki. Kaçtı? iki ve üçü çarptığımda altı. altı kilogram. Şimdi demek ki Yaren'in yaptığı şudur. kırk sekiz ve kırk iki kilogram iki çuvalı birbirine karıştırmadan her birini en fazla kaç kilogram fıstık alabilir? altı kilogram. Yani kırk sekizi ve kırk ikiyi de altı kilogramlık çuvallara doldurursa en fazla sayıda almış olur diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, devam edelim. Şimdi X ve Y, X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. Diyor ki A sayısı X üzeri dört çarpı Y üzeri beş çarpı Z üzeri iki, B ise X kare çarpı Y üzeri üç çarpı Z ise. Diyor ki EBOB ve EKOK kaçtır? Şimdi EBOB neydi? EBOB ikisinin ortak böleniydi. EKOK ise ikisinin çarpanlarını yapıyorduk. Şimdi bakalım. EBOB bulmada bu sorularda yapmanız gereken şudur sevgili öğrenciler. Bakın şöyle.
E bu bulacağım ya, x üzeri dört, x üzeri iki. Demek ki şu kısımda da x üzeri iki var. Bakın x üzeri iki, x üzeri iki şöyle. Demek ki şuradaki a sayısında x üzeri iki var. Niye? X üzeri iki çarpı x üzeri iki. Çarpı diyorum. Y üzeri beş var, y üzeri üç var. Demek ki bakın y üzeri üç, y üzeri üç bunun içinde de var. Y üzeri üçü buraya yazıyorum. Çünkü ortaktır. Z kare var, z var. Bakın z burada ortaktır. Z. Neden bu şekilde? Bakın şurada y üzeri beşi alayım. Y üzeri beşi ben şu şekilde benzetmeye çalışıyorum. Y üzeri üç çarpı y kare. Bakın y üzeri üç burada ortak. Peki x üzeri dört niye ortak? X üzeri dörtte şu şekilde yazıyorum. X üzeri iki çarpı x üzeri iki. Bakın her ikisinde de şöyle x kare, x kare, y küp şeklinde ortak oldu diyoruz. Peki z niye böyle? Bakın z şurada z üzeri iki aldığımda z çarpı z'dir. Yani bakın yine burada z'ler ortak diyoruz. Ortak olduğu için E B O B'tur. Bir devam edelim. Ekok konusuna geldiğimizde ise en büyüklerini çarpacağız. Burada x üzeri dört var. Bakın y üzeri beş, y üzeri üç. O zaman y üzeri beş var. Çarpı z kare var, z var. Hangisi? Z kare. Demek ki E B O B'ta en küçük ortak, Ekok'ta ise en büyük dereceli olanı çarpıyoruz sevgili öğrenciler diyoruz. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki şöyle. Diyor ki Deniz mahalle muhtarı ile görüşerek evinin bulunduğu sokağın kaldırımlarına kedi ve köpekler için mama kapları koymuştur. Deniz yüz seksen metre uzunluğundaki birbirine paralel kaldırımlardan birine on ikişer, bakın birine on ikişer metre arayla kediler için, diğerine on beşer metre. Bakın on beşer metre arayla köpekler için kaldırımların başında ve sonunda, bakın kaldırımların başında ve sonunda karşılıklı birer tane olacak şekilde mama kapları koymuştur. Mahalle muhtarı da karşılıklı aynı hizada bulunan mama kaplarının yanlarına birer tane su kabı koymuştur. Buna göre mahalle muhtarı kaç tane su kabı koymuş? Şu sorunun özeti şu sevgili öğrenciler. Diyor ki on iki ve on beşer metre bir tane yol var. Mantığı soru şu. Bir kaldırım var. Kaldırımın başında olmak üzere ve sonunda olmak üzere on ikişerli ve on beşerli metre aralıklarla kedi, kediler ve köpekler için mama kapları koyacaktır. Daha sonra muhtar ne yapıyor? Mama kaplarının olduğu yere su kabı koyuyor. Bizden istediği su kabı kaç tane diyor. Şöyle sevgili öğrenciler bakın şöyle bir tane kaldırım var. Şöyle şuradan başlamak üzere diyor ki başında ve sonunda olmak üzere. Yani şöyle olmak üzere hem mama kapları var. Mama kaplarının olduğu yerde de muhtar ne yapıyor? Su kabı koyuyor. Bakalım.
Daha on ikişer metre. Burada on iki. Şöyle on iki. Şurada ise on beş. Bakın on beş. Kaç metre toplam? yüz seksen metre. Siz on ikişer metre aralıklarla yüz seksene gidinceye kadar mama, mama kaplarını koyduğunu düşünün. on iki, yirmi dört, otuz altı. Aynı şekilde on beşer olarak koyduğunuz on beşer metre on beş, otuz, kırk beş, altmış. Bakın küçük parçadan büyük parçaya gitmek neydi? Ekok. Çok güzel. Demek ki on iki, yirmi dört bu şekilde gidiyorsunuz. on iki ve yirmi dörtün on iki ve on beşin ekokunu bulursam o zaman soru çözülmüş olur. Bakalım. Bakın on iki ve on beş. Bir bakalım bunların ekoku kaç? on iki ve on beşin ekoka baktığımızda en küçük asal sayıdan başlıyorum. ikiye böldüğümde altı, on beş bölünmediği için yazıyorum. Tekrar ikiye bölüyorum. Şöyle burası üç, beş. Bakın üç ve on beş ikiye bölünmediği için bir sonraki üç asal sayısına geçiyorum. üçe geçtim. Burası bir, burası beş. Aynı şekilde beş, beşe bölündüğü için beş yazdım. Şurada görmüş olduğunuz, bakın şurada görmüş olduğunuz çarpanları çarparsanız ekok bulursunuz. O zaman ekok diyorum. Bakın kaçmış? iki kere iki dört. Bakın iki çarpı iki çarpı üç çarpı beş. Yani kaç oldu arkadaşlar? altmış. Değil mi? Bu şekilde oldu. Şimdi on iki ve on beşin ekoku kaç? altmış. Başta şöyle kap koydunuz. Sonda da koydunuz. Bakın dikkat edin. Sonda da koyuyorsunuz. Diyor ki kaldırımların başında ve sonunda. Demek ki burada karşılıklı olacak şekilde mama kapı var. Şurada da var. Kaçta olacak? altmışta olacak. Bakın altmışta olacak. altmışın bir katı kaç olacak? on iki ve on beşe bölünmesi için yüz yirmi olacak. Bakın yüz yirmi olacak ve yüz seksende olacak. Şimdi sevgili öğrenciler, ekok buldum ya. Demek ki başlangıçta var, altmışta var, yüz yirmide var, yüz seksende var. Çok güzel. Bakın burada bir tane var, şurada bir tane var, şurada bir tane, şöyle karşılıklı olacak şekilde var. Karşılıklı diyor ya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki kaç tane kap var? sekiz tane kap. Sorumuz cevabı sekiz. Şöyle tekrar anlatalım size sevgili öğrenciler. on beşer ve on ikişer metre aralıklarla mama kapları konuluyor. Sonra muhtar ne yapıyor? Aynı şekilde mama kaplarının olduğu yere su kabı koyuyor. Başlangıçta ve sonda da olacak şekilde dediği için bakın başta burada iki, burada iki, dört. on iki ve on beşin ekoku altmış olduğu için demek ki altmışta ve yüz yirmide de gelecek. Toplam kaç oldu? sekiz. Devam edelim sevgili öğrenciler. Bir sınıftaki kare şeklindeki eş iki pencere. Kare eş diyor. İki tane aynı pencere. Tülle ile aşağıdaki gibi süsleniyor. Şurada görmüş olduğunuz Türler var. Diyor ki türlerin ortak kısmının genişliği. Bakın hemen size göstereyim. Şurası. Şurası. Birinde pencerenin kenar uzunluğunun bir bölü dörtüne, diğerinde ise bir bölü altısına eşittir. Türlerin ortak kısımlarının genişliği santimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre pencerelerden birinin santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Bakın burada olabilir diyor. Biraz düşüneceğiz. Şimdi soru şöyle. Diyor ki şuradaki genişlik ve şuradaki genişlik pencerelerin görmüş olduğunuz pencerelerin bir kenar uzunluğunun şurada bir bölü dörtüne, şurada ise bir bölü altısına eşit. Yani diyor ki pencerelerin bir kenar uzunluğu dörte ve altıya da bölünen bir sayıdır. Niye? Çünkü altı ve dörte bölünmese bir bölü dörtüne ve bir bölü altısına eşittir denmez. Demek ki ben şunu anlayacağım. bir bölü dörtüne ve bir bölü altısına eşitse burada görmüş olduğunuz karenin bir kenar uzunluğu hem dörte hem altıya bölünen bir sayıdır. Hem dörte hem altıya. Şöyle yapalım arkadaşlar. Demek ki dörte ve altıya bölünen sayı olduğu için küçükten büyüğe gideceğim. Yani ekok kullanacağım. Bakın şöyle yazıyorum. Ekok dört ve altı. Hemen size gösterelim. Ekok nasıl bulunuyordu sevgili öğrenciler? Şurada göstereyim size. dört ve altı yazıyorum. dört ve altı. Ekok bulurken en küçük asal sayıdan başlıyorum. Kaç? iki. iki ile başladım. Bakın dörtü ikiye böldüm. iki, altıyı ikiye böldüm üç. Şimdi şurada ikiye bölen sayı olduğu için devam ediyorum. ikiye böldüm. Burası bir. üçü indirdim. üç ise bakın üçe bölündüğü zaman bir. Şuradaki sayılar. Ekok bulma yöntemi neydi? Şuradaki çarpanları çarptığımda bana ekok buluyordu. O zaman ekok burada iki çarpı iki çarpı üç yani on iki. Bakın on iki demek şudur. Demek ki on ikinin katı olan bir sayıdır. Bir pencerenin bir kenar uzunluğu on ikinin katı olan bir sayı. on iki K diyorum. Niye K? Bilmediğim için. Ama on iki katı olduğunu biliyorum. O zaman ben diyorum ki on iki K olsun. Bir kenar uzunluğu. Hemen gösterelim. Burası on iki K. Burası da on iki K. Şuradaki de on iki K. Bakın on iki olduğu için on iki K dedim. Bir kenar uzunluğu on iki K. Yani şöyle on iki K'nın bir bölü dörtü demek ki şurası üç K. Şurası da iki K. Genişlik olarak. Demek ki bir karenin bir kenar uzunluğu on iki K'dır. Benden alanı istiyor. Karenin alanı neydi? İki kenar çarpımı. on iki K çarpı on iki K. Kaç oldu? on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört K. Bakın şurası önemli. Benim bulduğum sonuç on, yüz kırk dört çarpı K. Peki neden yüz kırk dört çarpı K? Şurada diyor ki pencerenin santimetre karecisinden alanı ve şuna dikkat etmeniz lazım. Birer tam sayı olacak. Tam sayı. K yerine sıfır yazamazsınız. Çünkü sıfır olmaz. bir yazdığınızı düşünün. Bakın bir yazarsanız şurası K kare olur.
yüz kırk dört çarpı bir yüz kırk dört. Bakın yüz kırk dört olabilir. Başka kaç olabilir? yüz kırk dört çarpı K yerine yazdığınız sayıya göre değişecek. Hangisi var? yüz kırk dört. Peki neden olabilir demiş. Bakın yüz kırk dört olabilir. K yerine verdiğiniz sayıya göre sonuç değişeceği için olabilir demiş. Onun için cevabımız yüz kırk dört. Tekrar anlatayım size sevgili öğrenciler. Soru şöyle diyor. Bir tane kare var, iki tane kare var. İkisi de eş. Şuradaki bir kenar uzunluğu şuradaki genişlik vermiş. Demiş ki şuradaki genişlik buradaki kenar uzunluğunun dörtte biri. Buradaki genişlik ise yine aynı şekilde bir kenar uzunluğunun altıda birine eşitmiş. Ve diyor ki bir kenar uzunluğu bir tam sayı olduğuna göre alanı kaç olabilir? Olabilir dediği için dört ve altının ekokunu bulduk. dört ve altının ekoku on iki çıktı. Net olarak bilmediğim için on iki K diyorum. on iki A olabilir, B olabilir, sıkıntı yok. on iki K. Karenin alanı ise iki kenar çarpımıdır. Yani on iki K çarpı on iki K. Şurada yüz kırk dört çarpı K kare. Peki bu ne demek oluyor? K yerine vereceğiniz sayıya göre alan değişecek. K yerine bir verirseniz yüz kırk dört olur. Bakın yüz kırk dört var. Peki yüz kırk dört olmasaydı ne olurdu? yüz kırk dört çarpı K'ya verdiğiniz değere göre değişirdi diyoruz. Evet sevgili öğrenciler. Bilgili insan güneş gibidir. Girdiği yeri aydınlatır. Siz de bir güneşsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.